Bazı S U V'ler sağlam görünümleriyle etkileyici olsa da sert dış görünümün altında ciddi motor sorunları veya yetersiz elektronik gibi maliyetli arızalar gizleniyor. Bu on S U V sizi doğrudan tamirhaneye götürebilir ve yüz bin mil eşiğini aşmakta zorlanır. Her zaman bilgilendirilmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Hemen ilk arabaya geçelim. Dacia Duster. Rustik bir havaya sahip uygun fiyatlı bir S U V olarak sunulan ilk nesil Dacia Duster'ın bir bedeli var. Duster, R A R'a göre kayda değer derecede yüksek sorun oranına sahip arabalardan biri. Aydınlatma sistemindeki sık arızalar göz ardı edilmemesi gereken ciddi bir güvenlik sorununu temsil ediyor. R A R istatistikleri, kontrol edilen Duster modellerinin neredeyse yüzde otuz sekizinin ilk üç yıllık kullanımda aydınlatma sisteminde sorun yaşadığını gösteriyor. Bu, bu segment için yüzde on ikilik ortalamayla karşılaştırıldığında endişe verici bir yüzde. Bu sorunlar genellikle optik bloklara su sızması nedeniyle oluyor ve yoğun yağış alan bölgelerde durum daha da kötüleşiyor. Zamanla motora felaket boyutunda hasarlara yol açabilen bir diğer önemli sorun da yağ kaybı. Sadece birkaç yıl sonra şasi bile sürüş konforunu önemli ölçüde etkileyen ciddi kusurlar gösteriyor. Ayrıca iç yapı ikna edici değil, ucuz malzemeler ve gıcırdayan paneller sürüş deneyimini azaltıyor. Birçok model taşıyıcı bileşenlerde erken korozyon gösteriyor ve özellikle cam düzenleyicilerinde ve merkezi kilitleme sisteminde elektronik sorunlar giderek daha sık hale geliyor. Yedek parçaların karlılığı tamirhaneye yapılan sık ziyaretlerle hızla aşınıyor. Duster'a genel ilgi yeniden satış değerindeki ani düşüşle de azalıyor. Duster, sık sürücüler veya kalite odaklı tüketiciler için önerilmez. Dayanıklılık ve güvenliğe öncelik verenler iki kez düşünmelidir. İkinci nesil B M W X beş, sağlam bir tasarım ve gösterişli donanımlarla övünüyor. Ancak asil dış görünümün altında önemli kusurlar gizleniyor. En bilinenleri sıklıkla lambda sondası ve partikül filtresindeki sorunlardan kaynaklanan astronomik onarım maliyetleri. Uzmanlar aşırı ısınmayı önlemek için bir sıcaklık izleme sistemi kurulmasını öneriyor. yüz bin kilometrenin üzerinde olan modellerde birim başına yaklaşık üç yüz dört yüz euro maliyetindeki lambda sondalarının önleyici değişimi için servis geçmişini kontrol edin. İyi bilinen bir diğer zayıf noktada bir kopma durumunda motora maliyetli hasarlara yol açabilen dağıtım zinciri. Optimal konfor için tasarlanmış olmasına rağmen havalı süspansiyon arızalara yatkındır ve onarımı dört haneli rakamlara mal olabilir. Neden olduğu rahatsızlıkların yanı sıra elektronik sorunlar özellikle gelişmiş destek sistemlerini içerdiğinde tehlikeli olabilir. Aracın premium iddiası yüksek yağ tüketimiyle çelişiyor.
B M W X beş, benzer lüks modellere kıyasla büyük değer kaybı, sık servis ziyaretleri ve yüksek yedek parça maliyetleri nedeniyle uzun vadeli kalite isteyenler için hayal kırıklığı yaratan bir seçeneği temsil ediyor. Macera ve zarafet vaadini kısmen yerine getirse de Land Rover Discovery İngiliz off-road geleneğinin zirvesi olarak kabul ediliyor. Son derece hassas bir havalı süspansiyon ve sık elektronik arızalar yüksek bakım maliyetlerine yol açıyor. Off-road performansı için gerekli olan dört tekerlekten çekiş sistemi bile bakım giderlerini artıran arızalara yatkın. Sıklıkla erken değişim gerektiren bir diğer zayıf nokta da turboşarj. Sadece birkaç yıl sonra sahipler gösterge panelinde maliyetli teşhisler gerektiren çeşitli uyarı lambaları bildiriyor ve özellikle karoserinin önemli bileşenlerinde pas sorunları ortaya çıkmaya başlıyor. Yüksek yakıt tüketimi ve genellikle bulması zor olan yedek parçalar için büyük maliyetler bu arabaya sahip olmayı daha da zorlaştırıyor. Discovery hızla değer kaybı nedeniyle aileler veya sık sürücüler için en iyi seçenek olmayabilecek hassas ve maliyetli bir arkadaş. Başlangıçta sürücüler Chevrolet Captiva'ya düşük maliyeti ve orta sınıftaki birçok rakibine kıyasla üstün donanımları nedeniyle çekildi. Ancak teklifin cazibesinin altında bir dizi kusur gizleniyor. Arızalı cam düzenleyicileri ve istikrarsız bir bilgi eğlence sistemi, yerleşik elektroniklerin savunmasızlığının yaygın örnekleri. Ayrıca kilometreler arttıkça arızalar daha sık hale geldiği için otomatik şanzımanla ilgili sorunlar ortaya çıkıyor. Model kolayca paslanıyor, özellikle tekerlek kemerlerinin ve kapı eşiklerinin bölgesinde. Captiva'nın dizel motorlarının kendi sorunları var. Turboşarjlar ve enjektörler basınç altında sıklıkla arızalanıyor ve Chevrolet iki bin on dörtte Avrupa'dan çekildikten sonra yedek parçalar daha pahalı ve bulması zor hale geldi. Cömert alan ve uyarlanabilirliğine rağmen önemli onarım maliyetleri genellikle düşük başlangıç fiyatını aştığı için alıcılar dikkatli olmalı veya daha dayanıklı seçenekleri göz önünde bulundurmalıdır. Bazen Nissan X T olarak adlandırılan Nissan X-Trail, çağdaş bir görünüm ve yararlı donanımlarla geniş bir aile S U V olarak pazarlanıyor. Ancak bu çekici dış görünümün arkasında bir dizi teknik kusur gizleniyor. Destek sistemleri ve kontrol üniteleri sıklıkla elektrik sorunlarından etkileniyor ve sadece birkaç yıl sonra özellikle debriyaj ve vites kutusu olmak üzere transmisyon sistemi önemli aşınma gösteriyor. Turboşarjdaki erken arızalar maliyetli onarımlara yol açabilir. Şasi engebeli yollara karşı savunmasız ve iç bitirme gürültülü paneller ve hızla aşınan malzemelerden etkileniyor. Yüksek yakıt tüketimi günlük tüm harcamaların toplamını daha da artırıyor ve yedek parça bulmak maliyetli veya zor olabilir. X-Trail TÜV Report'a göre ortalamanın üzerinde arıza oranı ve yeniden satış değerindeki hızlı düşüş nedeniyle aileler veya sık sürücüler için uzun vadede uygulanabilir bir seçenek değil. İlk bakışta Jeep Renegade cesur stili ve ikonik Jeep amblemi sayesinde macera yayıyor. Ne yazık ki bu görünüm aldatıcı.
Günlük hayal kırıklıkları, arızalı destek sistemleri, bilgi eğlence sisteminin beklenmedik arızaları ve işlevsel olmayan sensörler gibi bir dizi teknolojik sorunu içeriyor. Otomatik şanzıman sıklıkla sert davranıyor ve tamir etmesi pahalı olan erken arızalar gösteriyor. İç mekan önemsiz, gıcırdayan paneller ve ucuz görünümlü malzemelerle, konfor ise şasinin sık sorunlarıyla sınırlı. Fren sisteminin zayıf performansı, yüksek yakıt tüketimi ve çöküntü derecesinde düşük yeniden satış değeri olumsuz faktörler. Güvenilir bir off-road ortağı arayan herkes için Renegade yüksek bakım maliyetleri ve yedek parça fiyatları nedeniyle beklentileri karşılamıyor. Dinamik bir görünüm ve uyarlanabilir donanımlarla çağdaş bir S U V olarak sunulan ilk nesil Ford Kuga, Avrupa'da Ford EcoSport olarak da biliniyor. Ancak bu dinamik görünümün altında önemli teknolojik kusurlar gizleniyor. Yaygın sorunlar arasında orta kullanımda arızalanabilen hassas bir turboşarj ve genellikle kusurlu silindir kapağı, contalarından kaynaklanan motor arızaları var. Otomobil satış platformlarından elde edilen veriler, birinci nesil Kuga'nın hızlı tasfiye oranına sahip olduğunu gösteriyor. Sahiplerin yaklaşık yüzde altmışı yüz yirmi bin kilometre eşiğine ulaşmadan önce arabayı satıyor. Servis çevrelerinde bilinen bir fenomen, şehir trafiğinde aniden ortaya çıkan ve sürücüleri kalabalık kavşaklarda çalışmayı reddeden bir motorla mahsur bırakan E G R yanması. Soğutma sistemindeki sızıntılardan aşırı ısınma ve ek hasarlar ortaya çıkabilir ve sahibinin hoşnutsuzluğu işlevsel olmayan sensörler ve kontrol üniteleri gibi tekrarlayan teknolojik sorunlarla daha da kötüleşebilir. Şasinin erken bozulması, özellikle kontrol kolları ve amortisörlerde belirgin ve aşırı yakıt tüketimi mali bir yük oluşturuyor. Hızlı değer kaybı uzun vadeli değeri daha da azaltıyor ve TÜV Report sıklıkla ortalamanın üzerinde bir arıza oranından bahsediyor. Güvenilirlik ve dayanıklılık arayanlar için birinci nesil Kuga zayıf bir seçenek çünkü yedek parçalar ve onarımlar için maliyetler karşılaştırılabilir araçlardan daha yüksek. Hyundai Tucson'un sağlam görünümü ve çekici fiyat performans oranı potansiyel alıcıları çekse de aracın düşük satın alma fiyatının ciddi dezavantajları var. Dizel motorlarla ilgili sorunlar özellikle belirgin. Enjektörler erken aşınıyor ve partikül filtresi ve egzoz gazı resirkülasyon valfi arızaları diğer sorunların yanı sıra düşük performansa ve artan yakıt tüketimine yol açıyor. Fren sistemi sıklıkla erken onarımlar gerektiriyor ve şasi, özellikle kontrol kolları ve amortisörler, normalden daha hızlı bozuluyor. Sahipler sensörlerde ve kontrol ünitelerinde sık teknolojik arızalar ve özellikle yaz aylarında sorunlu hale gelen klima sistemi ile ilgili sorunları tanımlıyor. Yedek parçaların mevcudiyetine rağmen pahalı atölye maliyetleri hızla birikiyor. Tucson, TÜV Report tarafından ortalamanın altında değerlendiriliyor ve düşük yeniden satış değeri nedeniyle uzun vadeli zayıf bir yatırımı temsil ediyor.
Güvenilirlik arayan alıcılar için daha yeni, daha gelişmiş versiyonlar daha iyi bir seçenek olabilir. Peugeot üç bin sekiz son teknoloji ve modern bir stille zarif bir crossover olarak konumlandırılsa da aslında bir dizi teknik sorunu var. Otomatik şanzıman, sarsıntılar, yavaş vites değişimleri ve yüksek kilometrede olası arızalarla kendini gösteren ciddi kusurlar gösteriyor. Aracı test ederken vitesler arası geçişlere ve hızlanmadaki titreşimlere özel dikkat gösterin. Otomatik vites kutusunu onarmak bin beş yüz üç bin euro arasında mal olabilir ve bazı durumlarda tam değişim gereklidir. Bu da maliyetleri beş bin euronun üzerine çıkarır. İşlevsel olmayan sensörler, gösterge paneli bilgisayarının arızaları ve güvenilmez destek sistemleri gibi elektronik sorunlar da sık görülüyor. Şanzımandaki arızalar hızla dört haneli onarım faturalarına yol açabilir. İç mekandaki rahatsız edici gürültüler ve daha az hoş sürüş deneyimi, normalden daha hızlı aşınan amortisörler ve aks bileşenlerini içeren şasiden kaynaklanıyor. Sıcak yaz aylarında klima sistemi sıklıkla arızalanıyor ve frenlerin erken aşınması bakım maliyetlerini artırıyor. Sık sürücüler ve talepkar alıcılar, TÜV tarafından bildirilen sürekli yüksek arıza oranları ve yeniden satış değerindeki ani düşüş nedeniyle Peugeot üç bin sekizi pahalı bir araba olarak görüyor. Renault Koleos, Fransız cazibesine sahip konforlu bir S U V olarak düşünülse de genellikle maliyetli bir hayal kırıklığı olduğu ortaya çıkıyor. Sarsıntılı vites değişimleri ve otomatik şanzımandaki arızalar gibi şanzımandaki sık sorunlar sürüş deneyimini daha az konforlu hale getiriyor ve onarım maliyetlerini artırıyor. Test sırasında vites kutusundan gelen gürültüleri dikkatle dinleyin ve vites değiştirirken anormal davranışları kontrol edin. Satın almadan önce yaklaşık yüz elli euroya mal olan şanzımanın uzman teknik kontrolü, gelecekteki onarımlarda binlerce euro tasarruf sağlayabilir. Pas ve korozyon birkaç yıl içinde karoserinin taşıyıcı bölümlerini etkilerken, debriyaj ve transmisyon sistemi sıklıkla erken aşınma gösteriyor. Elektronik istikrarsız, işlevsel olmayan sensörler ve kontrol üniteleriyle günlük bir sinir bozucu haline geliyor. Şasi, özellikle kontrol kolları ve amortisörlerde hasara yatkın ve fren sistemi çok dayanıklı değil, bu da bakım maliyetlerini daha da artırıyor. Koleos, beklenmedik şekilde yüksek yakıt tüketimi ve artık değerin hızlı düşüşü nedeniyle sık sürücüler ve güvenlik odaklı tüketiciler için çekici olmayan bir yatırımı temsil ediyor. Güvenilirlik büyük bir öncelikse bu modelden kaçının. Videoyu beğendiyseniz yorum bırakın ve arabalar hakkında daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.